Peki ayakta ilk göstereceğim sana. Ben ısınınca tabii.
Ayakta yani...
Ne kıvırabilirim hocam? Allah.
Allah bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Ben bu anneanne gömleğimle ne yapacaksam bakalım. Kadınlar, kadıncık var isimli.
Yani ayakta ilk olduğunda yani omuzla kalçayı birleştirmek yapabilirsiniz. Şu. Bunu ben
Vah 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 vah.
Nasıl?
Allah yardımcın olsun.
Şu. Yani şu.
Şu mu?
Evet.
Nasıl?
Daha da derin alabiliriz bunu. Daha da derinleştirip.
Şöyle tuttuk böyle.
Evet, daha derinleş. Bir yuvarlak çizmek gibi, daire çizmek.
Ha.
Oh yedela yedela.
<laughs> Mesela öne arkaya yapabiliriz.
<laughs> Aa, bu çok zor.
Cilve yapabiliriz. Şu omuzla beraber.
Şöyle.
Evet.
Sacit abi ama öyle oturma.
Evet. Bu bir cilve. Yani sağ, karşıya bakarak.
Ha, şöyle yapıyorum.
Evet. Mesela göğüs yapabiliriz.
Benim gibi kereste demiştim ki.
<laughs> Yo, evet, evet.
<laughs> Keşke dar bir şey giyseydim yahu.
Mesela birine sevgi